Bugün sizlerle beraber Piper'dan kaçmaca oynuyoruz. A- Alperen arkadaşımın hazırladığı, yani İ M P ordusunun hazırladığı oyunu yapıyoruz. Hemen şöyle şuradan bilgiye basarak görebilirsiniz. Piper'dan kaçmaca. Bence tam doğrusunu yapmış. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Hazır basın diyorum hemen şuraya, hazır basın. Arkadaşlar kulübümüz otuz, otuzda olduğu için gelemeyebilirsiniz. otuzda otuz. Bazılarını atacağım, kasmıyorlar. beş altı gün sonra atacağım birkaç kişiyi. Nil, Ömer, e, şu tanımadığım biri. Ramazan diye birini görürseniz, Ramazan otuz, otuz bin civarı kupa. Onun kulübünüzde başkan yardımcısı asla yapmayın. Sattı bize. Hemen evet. Hemen hazır basın. Aras'la İmparator Ordusu, yani Alperen'i bekliyoruz. Alperen benim anaokulundan beri arkadaşım. Ortaokulda ayrıldık. Dördüncü sınıfa kadar hep beraberdik. Yan yana oturduk. Hamza'yı da e, YouTube'dan tanıyorum. Ve sattık onunla. YouTube'da şey e, videosunu gördüm. Oradan tanıdım. Mustafa ile arası, bir de Bedo'yu tanımıyorum. Arası biraz e, şey, kulübüme gelip başkan yardımcısı verdiğim ilk kişi oydu. Galiba evet, ilk kişi oydu. Bugün oylama olacak. Kulübümde olanlara diyorum oylama olacak. Kıdemli üyelere duyuruyorum. Düzgün bir oylama olacak. Başkan yardımcısı yapacağım. Yapamayanlar kıdemli de kalacak.
Arkadaşlar oğlum bak kaldı bir dakika. Heh, düzeldi. Hadi ya. Arkadaşlar geçince ben ayar, ayarlarım. Ama bir dakika, hemen şimdi hazır basıyorlar. Evet. Hadi ya. Herkes aynı anda hazır basamıyor mu? O kadar zor mu hazır basmak kardeşim? Bak beni sinirlendirmeyin, oraya bir pabuç atarım. Evet, galiba geçiş yapacağız. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomu izlemeyi unutmayın.
Oh, sweetie.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.